Ben babayım baba. Babayım ben. Duydun mu? Babayım. Senin çocuğun var mı?
Yok abi.
Ne benim suçum? Ha? Sevmek. Benim suçum sevmek. Şimdi kızımı istemeye gittiler. Kim? Fırat denen var ya o. Benden değil. Anladın mı? Neden? Seni sevdiğim için. Suçum benim bu. Sevmek.
Geç içeri Recep. Geç içeri.
Tamam ya.
Ne oldu buna?
Abla Sermet abinin şoförüyüm ben. Bir aksilik yaşandı da kız istenmeye gidildi Narin Hanımlara. Abim kapıda bekliyordu. Eve gönderdi abim. Teslim et yengeyi dedi.
Tamam, tamam sağ ol.
Hiçbir işleri kalsın istemiyorlar lan bende. Selam bile vermek istemiyorlar. Ne iyiliklerini paylaşıyorlar, ne kötülüklerini paylaşıyorlar. Bunlar ne biçim çocuk? Benim ne suçum var? Ben ne yaptım bunlara ya? Ha?
Ah Recep. Bak yukarıda uyuyorlar. Büyüyünce bunları da kaybetmek istemiyorsan biraz normal davran şu evde. Acık normal davran ya. Bize de kendine de dünyayı dar etme artık ya. Birazcık tut kendini, tutamıyorsan da git bir doktora ilaç mı yazdırıyorsun, ne yapıyorsan yap. Kaderimiz mi bu bizim Recep Bey? Kaderimiz mi senin tarafından hırpalanmak?
Tamam aşkım, gülüm ya. Öyle derdimi paylaştım sadece. Sakin ol ya.
Recep, sen bu değildin. Biz bu değildik ki Recep. Bizim evimiz böyle değildik. Ben eski Recep'imi istiyorum. Yarın kalkalım gidelim bir doktora. Sana bir sinir ilacı yazdıralım. Kafanı meşgul eden bu dertlerden kurtulmanın bir yolunu bul. Böyle giderse bizi de kaybedeceksin kendini de. Ne olur Recep.
Espressonuz.
Yakıllık olsun diye söylemedim.
Tabii herkes gitti. Ben soracağım sana, sen iç.
Sağ olun.
Afiyet olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Şöyle bırakayım.
Efendim sebebi ziyaretimiz malum.
Ay neydi sebebi ziyaretiniz? Ben unuttum ya.
Kız istemeye geldik Deniz Hanım.
Ha öyle miydi? Doğru doğru tabii.
Abi uzatmasana hadi.
Görmüyor musun? Lafı ağzıma tıkıyor benim ya.
Abi tamam.
Neyse. Efendim, gençler birbirlerini görmüşler, sevmişler. Sevgi çok önemli bir şey. Tabii çok eskilere dayanıyor onların sevgisi. Biz hepimiz de biliyoruz. Şimdi bu tabii bize ne olur? Tabii insanlar birbirini bu kadar seviyorsa destek olmak düşer. Şimdi evlilik çok önemli bir müessese. Evlilik çok önemli bir müessese ve gençler evlilik bu müesseseye dahil olmalı. Bence yani benim görüşüm bu. Bunları söylemem lazım ama. Şimdi Fırat Kazan benim kardeşim. Geleceği çok parlak bir çocuk. Önü açık. Kardeşim diye söylemiyorum. Yani en kötü ihtimal zaten arkasında her zaman ben varım. Ki kolunda altın bileziği de var. Bankacı. İngilizcesi de olduğu için dünyanın her tarafında iş bulabilir. Bak biz öyle değiliz. Biz Türkiye'de güçlüyüz sadece.
Ya ben şeyi soracağım. <laughs> Oğlumuzun sigortası var mıydı?
En üst kademeden ödeniyor bildiğim kadarıyla.
Yok. İş bitti ya, işten ayrıldı ya. Hani belki kesmişlerdir o bakımdan.
Ben isteğe bağlı prim sistemine geçtim Deniz. Kesmediler.
Heh, iyi o zaman. Önemli.
Evet.
Bu zamanda.
Çok fazla şey yaptık, dallanıp budaklandırdık. Mevzuya gelelim. Biz Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızımız Narin'i, oğlumuz Fırat'a, kız kardeşleri Şadiye Hanım ve Deniz Hanım'dan istiyoruz. Oh!
Oh.
Yani tabii cevap vermek Deniz ablama düşer.
Ay. Ay yoruldum ya. Ay ne zor işmiş bu be. Öf. Ne yapalım bari? Adet yerini bulsun, tamamlayalım olayı. Bir de kızımıza soralım değil mi?
Allah Allah.
Narin canım, oğlumuz Fırat'ı istiyor musun? Evet mi? Ha?
Ya tamam yeter. Evet dedik, kaç kere diyeceğiz, uzatmayın. Tamam yeter işte, evet ha.
Verdim gitti. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hay Allah'ım ya.
Yani Deniz ha.
Heh.
Teşekkürler.
Ya gerçek mi bu? İnanamıyorum, her şey çok güzel gerçekten.
Bitmedi. Daha nişan müzikleri var. Durun ya. Heyecanınızı saklayın biraz.
Ah, kurdele keseceğiz.
Ay inanmıyorum.
Şadiye makas. Kurdele keseceğiz.
Hadi bakalım. Hayırlı olsun efendim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ver ver. Gel beraber keselim Sermet Bey. Of. Haydi bakalım hayırlı uğurlu olsun. Hı?
Başardık.
Evet ya, sonunda başardık. İnanmıyorum. Fırat, Fırat dur, dur. Biri görecek.
Ne ya, kimse görmez bizi. Burası babamın arazisi.
Tanıştırayım. Gel Narin. Narin, diğer kız kardeşim diyebiliriz.
Memnun oldum.
Seni hatırlamadığımı mı sandın?
12 yaşından beri sevdiğin insanı bulacaksın. Sonra arkanı dönüp gideceksin, öyle mi?
Evet. Irmağa dön, bırak beni.
Bunlar da sevgili müdürlerimize. Şadiyeciğim.
Ay Sermet abi ne zahmet ettin, aşk olsun.
Rica ederim Şadiye. Deniz Hanım, eğer kabul ederseniz.
Sermet Bey, ne gerek vardı? Çok güzel.
İyi günlerde kullanın.
Teşekkürler.
Estağfurullah canım. Geliyorum. Efendim Ali.
Alo abi. Bu aranan Efsaf'taki şahsiyet bulunmuş abi. Konuştum ben müdürle. İşlem yarın yapılıyor abi.
İşi şansa bırakma. Sakın ensesinden ayrılma. O işi hallettik canım. Alnımızın akıyla kızı istedik. Hadi eyvallah.
Eyvallah abicim, hayırlı olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.